Ben oğlumu kovdum ulan. Kardeşim gibi. He? Bana karşı gelecek adam daha anasından doğmadı. Ulan!
Oğlum, neye gittin oralara? Ne işin vardı?
Sana diyemedim ana. Abbas bacımı dövüyor.
Dövüyor mu? Eller kırılsın. Ne yapacağız oğlum? Ne çare bulacağız?
Yapamadım ana. Alamadım bacımı. Gücüm yetmedi onu kurtarma. Zaten nerem tam ki yaptığım iş tam olsun ha.
Ben senin ellerine kurban olurum oğlum. Keşke herkes senin kadar tam olsa.
Zoruma gidiyor Kudret. Çok zoruma gidiyor. Oğullar babalara baş kaldırır oldu.
Kanını yediremedi Sıracığım. Kızın çevirdiği işleri bir bilse. Kızgın şimdi. Hele bir zaman geçsin, düzelir. Babaya karşı gelinir mi hiç?